Elif'in sepet Necla. Elif'in sepetini çilek doldursaydınız daha iyi olmuş.
dokuz Haziran iki bin yirmi dört Pazar günündeyiz. Evet, burası neresi? Ee, Kemalpaşa Mahallesi, Bafra. Hemen şu karşımızda e, Kaşıkçı İyi Gün Camisi var.
Necla az çık lan. Necla.
Evet. Tekrar şöyle e, çevreyi bir gösterelim. Yine hemen aradaki yol e, aşağı Bakırpınar yolu. E, bizim Doğanca Kuş Cenneti'ne giden yolumuz tabi. Mevlana Mahallesi karşısı. Evet, iki mahallenin arasında böyle e, şahane bir bahçe var. E, burada tabi e, hem alaylı hem mektep, mektepli bir e, genç bayan kardeşimiz burada böyle şahane bir e, bahçe yapmış. Burayı güzelce efendim düzenlemiş. E, ben tabi burayı epey zaman önce görmüştüm. E, vallahi Şubat, Mart ayları mıydı?
Elif.
Böyle bayağı bir naylon falan bir şeyler var. Dedim ki hayırdır burada neler <laughs> yapılıyor, ne oluyor falan. Öyle bir e, düşünüyordum.
Elif.
Ya bugüne nasip oldu.
Ablanın yanına git.
Bak en yakın olduğumuz halde epey bir geç kaldık. E, burada tahminim bir üç dönüm kadar var herhalde bahçe. E, birazdan e, bu güzel üretimi gerçekleştiren arkadaşla da bir muhabbet yapacağız. Şu anda burada tabii e, gelip buralarda e, haber yapıyorlar. Ya gerçekten böyle bakıyorum. Hmm, şahane e, çilekler oluşmuş. Evet, kolay gelsin gençler. Hasat devam ediyor. Böyle bir saati zamanı yok, saat sekizli ondu öyle bir şey yok değil mi?
Evet. Evet. Yok abi. Yok.
Yeter ki ürün olsun.
Kesinlikle.
Ee, bunu toplayacak zaman olsun değil mi?
Aynen öyle.
Evet. İyi, bayağı güzel de verim olmuş. Evet, maşallah.
Yani öğlen sıcağı falan demiyoruz.
Yani tütün işi gibi yok sıcaktı, soğuktu falan filan böyle bir şey yok. Yeter ki zamanımız olsun diyorsunuz.
Evet.
Buraya gelip efendim topluyoruz. Evet ya, bayağı güzel olmuş gerçekten. Ama ben geç kaldım bayağı, ona üzgünüm yani. Neyse, böyle bir güne denk geldi.
Kısaca bir dakika hemen bir şey yapalım mı? Muhabbet. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evet ya ben e, kusura bakmayın, ben hakikaten bayağı geç kaldım buradaki ortama. Nasip bugüneymiş. Ee, yine diğer e, ulusal medyadan da e, sizi ziyarete gelenler var.
Hoş geldin.
Sağ olsunlar, duymuşlar.
Aynen.
E, sizi kısaca bir tanıyalım.
Ben Necla Çetin. Osmanbeyli köyündenim.
Evet Necla.
yedi yıldır yapıyorum. Bugün ilk defa
yedi yıldır. Ha, burada ilk defa yaptınız ama çarşıda.
halka, aynen aynen. Merkezde ilk defa halka açık.
Hmm, evet.
İsteyen istediği kadar toplayabiliyor.
Halka açık. Buraya geliyor, gelebiliyor, topluyor.
Aynen. Hı hı.
Tartınız var, kantarınız var.
Kendi tartıyor artık zaten.
He, tartsın, değil mi?
Alıştı.
Alıştılar.
O işi de yapıyor artık vatandaş.
İyi, güzel. Ya bu bunlar işte hakikaten eee, sizin gibi bu niyette olup işte bir şeyler üretmeye çalışanların eee, yaptığı güzel etkinlikler. Gerçekten ben sizi tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Ne kadar e, buranın üç dönüm değil mi?
Üç dönem. Üç dönem falan.
Tahminen ben de öyle söylemiştim. Biraz az çok köy altyapısı olduğu için.
Hı hı.
Evet, gerçekten çok e, güzel. E, biz e, tabii ki şehir içi gayet güzel.
Memnun da insanlar.
Yürüyerek gelebilirler.
Tabii tabii yürüme mesafesi zaten.
Arabayla gelebilirler. E, mahallenin içinde. E, fiyatlar değişiyor mu? Bir sorun var mı?
Yok, biz sabit fiyat.
Evet.
Baştan yüz liradan başladık. Aynı şekilde devam ediyor.
Aynı şekilde devam ediyor.
Artması vatandaşı etkilemiyor.
Evet. Peki. Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
Merhaba. Benim ayağım.
Şey yapalım mı? İrem. Sen ne yapmak? Ben biraz bakmam gerek.